Bugün sizlerle beraber yeni video karşınızdayım. Benim adım Keko. Bu desteğiyle oynayacağız. iki ve iki dün geldi. Hemen maçlara geçelim o zaman. He bu arada e, yarın da can dostumu oynayacağız. E, içerik olsun diye onu takipte olmayı unutmayın. Aa, ben bunun levellerle olduğunu unuttum ya. Çok oh, on level falan var. Sıkıntı. Onu ben tamamen unuttum ya. Neyse. Biz buna rağmen <laughs> yenersek çok güzel olur zaten. Ya yine level mevel var da o şey kadar değil. Oradan bombamı bırakmama izin verir mi? İzin verdi. Tamam, çok iyi. O üfürükçü ama ölmüyor. Tamam, bir tane vurdu sadece. Ha, ölür mü? Ölmedi. Hmm. Yani o keşke o level olayını unutmasaydım iyi olabilirdi. O level olayını unutmasaydım güzel olabilirdi harbiden. Tesla atacak. O atmadı Tesla. Neyse biz bu balgam atan abiyle oynarız. Şöyle oklar atsam. Çok vuruyor be. O balgamcı. Of. Ah be. Timing nasıl öyle? Ya soldan zaten hasar yedik. O yüzden çok takmıyorum. Ama level olayını tamamen unuttum ya. Neyse artık. Şu anlık böyle durum. Şöyle. O zaman bu destede illa bir değişiklik yaparız. Yani çok iyi oldu bu. Çok iyi oldu bu. Bu çok iyi oldu. Hata üstüne hata yapıyorlar. Hata üstüne hata, hata üstüne hata. Birikti birikti. Erit erit P K erit. Hmm, çok iksir. Uf, çok iyi oldu prensesin ölmesi son anda. Tamam, biz hasarda öyle böyle. Tamam.
Ah be, keşke ona da vursaydık. İyi vurmadı, vurmadı. Vurabilirdi. Tamam, sıkıntı yok. Tamam, kaçırdı şeyi. Vur oradan bir tane. Helal. Tamam. Fena değiliz. Fena değiliz bu arada. Üf, oduncu oradan kilitlense ne güzel olur be. Çok iyi. Çok iyi. Abi böyle bir oyun yok. Böyle bir oyun yok. Çok güzel oynadık. Çok güzel oynadık. Nasıl kuduruyorlar. Nasıl kuduruyorlar. Çok iyi oynadık. Hemen diğer maça geçelim ama bu sefer desteği değiştirelim. Ee, arkadaş bir daha bizle oynamak istedi ama ben ona şey yapmak istemedim. Ee, zaten desteğimiz kötü. Ona zorluk çıkarmak istemedim. Şimdi bu deste çok iş yapıyor. Ama bombacı kulesi tabii ki de leveli çok düşük olduğu için işe yaramaz. Ee, bunu çıkartalım. Onun yerine ee, normal ejder alabiliriz. Bir de yanına ne alabiliriz? Kule olması lazım. Kule buradan, aynen buradan oluyor. En yüksek leveli kaç? on bir level var en yüksek. Hmm, bu çok iş yapmaz. Hmm. Neyse bombacı kulesi kalsın ya on levelden. Ondan bir şey olmaz herhalde. Olur ya. Onun yerine başka bir şey alalım. Hmm, haydut alalım ya. Haydut zaten on beş level. Tam deste böyle iş yapar. Tek maça geçelim o zaman. Tamam, bulduk desteği. Ah, bulduk maçı. Ne diyorum ben ya. Ee, tamam on beş level. Şöyle bir... Ah be, biraz daha erken atabilseydim daha güzel olabilirdi. Tamam. Tamam. Level olarak sıkıntıda değiliz. Oo.
Ne yapıyor bu mallar diye. Tamam. Hata üstüne hata yapıyorlar. Oha. Biri maçı saldı zaten direkt. Şöyle bir tahminde bulun. Tahmin yapmaya çalıştım da olmadı. Hani şey atarlar diye. Tamam neyse. Şöyle bir tahmin gelir mi? Gelmedi. Bir tane vursun. Ah be. Bu arada vurması da çok iyi değil. Çünkü kuleyi açıyor. Adamla maçı saldı mı anlamadım. Neyse o zaman biz direkt üç taçı oynayalım. Hazır buraya kadar gelmişken. Tamam arkadaşlar, maçı adamlar salmış. O kadar güzel oynadık ki. Diğer maça geçelim. Belki bu bizimle oynamak ister, oynadı. Tamam, karşımıza ooo. Tamam, bunlar on dört level, hatta bir tanesi on iki level, bu iyi. Level düşük olması iyi bizim için. Level çünkü çok O P bir şey zaten. Eritti zaten onu. Buradan oraya atlasa sonra diğerine atlasa. Ah be. O kadar çok derin düşündük. Şöyle ne olur ne olmaz. O prenses çünkü çok iş yapar. Hmm. Mega Knight'ın kuleye gitmesi çok daha yararlı olabilirdi. Şöyle atalım. Kanka keşke şeyi tanklatsaydın ya. Şöyle bir tahminde bulunalım. Tahmin hiçbir iş... Aa, yaradı aslında. Biraz yaradı. Biraz yaradı. Tamam, bombacıyı oradan öldürürüz. En azından. En azından. Tamam, prenses dönmüş oldu. Pekka da öldü. Tamam, çok iyi, iyi. Bu desteği ben çok sevdim aslında. Thanks diyelim. Adam bizi kurtardı biraz. Ona vurur ya. Vurmadı. Neyse şöyle atalım. Tamam, çok iyi. Öyle bir bombacı falan atar herhalde. Atmadı. Sıkıntı değil yani. Ejderha. Önünde tank atsa. Pekka atsan oraya. Pekka uf tadına yemez. O kuleyi de vuruyor zaten. Ama oradan vurmuyormuş. Tamam. Kanka o biraz vuracak ya. Pss.
Fişekçi olsaydı oradan ne iş yapardı be. Fişekçiyi bu yüzden seviyorum. Bir prenses tahmini yapardım da. Şöyle prenses... Uf. Ya biliyorum işte ya. Ezber oyuncularını biliyorum ya. Ezber oyuncusu öyle oluyor işte. Çok iyi. Erittik orayı. Erittik erittik. Biraz şaşırtmaçlı yaptı adamı. Helal olsun ama. Şöyle bir pekka atsa. Hmm, nasıl yapacağız onu? Yalnız oynayışımız çok iyi değil mi adamla? Ah be. Tamam. Tamam ya, aldık aldık. Teşekkür ederim. Öpücüğümüzü yollayalım. Çok güzel oynadık ya adamla. Belki bir daha gelir ya, geldi. Bu adamla bizim kimyamız tutuştu ya. Baksana iki maç kazandık arda arda. Üç maç mı iki maç mı bilmiyorum. İki maç galiba. Aynen iki maç, çünkü bir önceki ilk maçta çok saçma bir destem oynadım. Keşke atmasaydım Valkyrie. Neyse sıkıntı yok. Şöyle şuradan Dart Goblin iş yapar. Uf. Bizim, bizim haydut iş yapıyor be. Oh. Neyse. Sıkıntı değil. Bak kimyamız olmadı. Bu maçta kimya olmadı. Ama çok iyi hasar verdik. Nasıl oldu o kadar ya? Haydut çok vuruyor demek. Adamlar keşke salsa ama salmaz. Yani kim salmak ister ki zaten. Tamam. Şöyle bir tahmin. Tahmin hiçbir işe yaramadı. Bu maçı da yendik galiba. Şöyle bir iyi oyundu diyelim o zaman. Yani arkadaşlar çok kolay yeniyoruz. Bu maçta niye böyle oldu bilmiyorum. Çok kısa olacak video bu gidişle. O kadar maç attık. Yine girdik abiyle maça. Şimdi The Goofy Gamer, Solver Boy. Evet. Bunlar iyi oyuncu. Bunlar iyi oyuncu. Bunlar nereler iyi. Golem bastı. Yardır, yardır. Ne varsa yardır.
İksirleri yok. Hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. Tamam. Şimdi savunmaya geçeceğiz. Hasarı verdik. Tamam. Hiç hiç sıkıntı değil. Oraya bir şey atabilir misin? Atamazsın. Yani daha kötü savunabilir miydik? Oraya şey gelmesi lazım. Evet. Keşke saldırmasa mıydık? Çok mu saldırdık gibi oldu bilmiyorum. Çok barzo bir atak yaptılar. İyi oynadılar harbiden. Good game değil. Good game değil. Tamam tamam. Tamam, oradan fişekçi vurmadı. Ana kuleyi de açacak alıştı. Şimdi çok iksir harcıyorlar ya bir şey için. Hı. En azından profesörü öldürdü. Yani hani bizim kule yine gidecek gibi bir işte. Baksana oğlum. Vurdurmuyoruz. Golem yine vuruyor. Biz o kadar atak yaptık. Adamlar şuradan bir kurdu. Kayboldu zaten. Tamam, en azından kuleyi aldık. Ölseydi iyiydi. Oğlum hiçbir şey yapamıyoruz be. Taktik maktik denemeye çalıştım da olmadı. Ama böyle olmaz. Gel. Evet, toksikliğe başladılar. İyi oyunu değilim biz. Biz iyi oyunu değilim. Biz yine adamlığımızı koruyalım. Evet, adam yine de oynadık. Yani adam en azından eğleniyor yani. Diğerlerine göre biz eğlenerek oynuyoruz. Tabii biz de toksiklik yapıyoruz zaten, bir şey demedim de. Ya adamlar anti, ne yapalım? Golem var. Tomruk atıyorlar. Bütün şeylerimiz gidiyor zaten, eriyor. Şöyle bir tahminde bulunalım.
İyi tamam, atmamıza izin verdiler. İyi de vurduk. Şöyle keşke ejderhayı atmayaydık be. Çok iş yapmadı. Şöyle atabilirim aslında. Ejderhanın kafası karıştı. Tamam. Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Cehennem kulesi hızlanmış oldu. Çok iyi oldu bu. Tamam biz buradan devam. Tamam iyi hasar kitledik ya. Tamam. Ee, burayı ne yapacağız? Domuz binicine, domuz binicisine cevabım yok. Bir daha vurmasın ama vurdu. Bir kişi izliyor bize. Yani durum eşitlendi. Açık konuşmak gerekirse. Belki şuradan fişekçiyle bir tane... Oo tamam, roket çok daha iyi. Roket çok daha iyi. Çok daha iyi oldu bu. Şöyle çıksak ne olur? Tamam. Alırız biz maçı ya. Maçı aldıktan sonra zaten bu son maç olacak. Çok iyi oynadık zaten. Sadece bir maç kaybımız var. O da sağlık olsun be, siftah gibisinden. Aldık kuleyi. Kule elimizde. Şimdi domuz minicisi gelecek. yüzde yüz eminim domuz minicisi gelecek. O yüzden tamam. Şöyle çok güzel savunduk aslında orayı. Onların hiçbiri sıkıntı değil. Ha, verdikleri hasarın hiçbir önemi yok. Tamam vurmasın. Tamam çok iyi. Bizim buradan atağa çıkmamız lazım acil. Ee, şey ata gelecek. Geldi. Tamam sıkıntı değil. Oraya bir cehennem ejderhası bekliyorum ama. Aldık la kuleyi. Bir şey yapmamıza gerek kalmadı.
İyi oyunu diyelim. Arkadaşlar videonun sonuna kadar bu kadardı. Adam arkadaş çekilelim belki ister. İleride oynarız adamla. Yani böyleydi. Bu arkadaş da bayağı iyi oyuncuymuş. Ee, bu kadardı. Yani daha diyecek bir şeyim yok. Burada ödülleri toplarız sonra. Şöyle bakalım neler varmış. Belki videoda güzel bir şey çıkar. Çıkmadı. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi maç bu kadardı. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Klanım bu. Gelmek isterseniz. Ee, görüşmek üzere. Bay bay.